Ece ne söyledi sana?
Sizin için endişelenmiş. Haklı da. Benim yüzümden başınıza bir sürü şey geldi.
Bu yüzden mi gelmedin yanıma?
Ben sizi rahatsız etmek istemedim. Hem bana ihtiyacınız da yoktu zaten.
Neva, Ece benim kız arkadaşım değil.
Bana bir açıklama yapmak zorunda değilsiniz.
Abi ben açık, bir müsaade edersen lafımı bitireyim. Kimseye benim için hesap vermek zorunda değilsin. Ya bu Ece olur, başkası olur fark etmez. Kim ne düşünürse düşünsün. Bizim yaşadıklarımız bizi ilgilendirir. Tamam mı?
Sizin eliniz nasıl oldu?
Elim iyi, bir şeyim yok merak etme.